Osmanlı bir çiçek medeniyetiydi. Numan Aydoğan Ünal tarafından kaleme alındı. Erzurum'da Ziraat Fakültesinde okurken aynı binada olan Edebiyat Fakültesindeki derslere de ara sıra girerdim. Bir gün bu fakültede ders veren kıymetli edebiyatçılarımızdan merhum Profesör Doktor Ali Nihat Tarlan Hoca öğrencilere "Yeşil renkli çiçek var mıdır?" diye sordu. Herhangi bir cevap veren olmadı. Bu defa kendisi "Çocuklar, tabiatta yeşil çiçek yoktur. Allahü Teala arı şaşırmasın, aldanmasın diye yeşil çiçek yaratmadı" dedi. O günden beri hocanın bu sözünü hiç unutmadım. Meslek icabı gittiğim ülkemizde ve dünyanın çeşitli yerlerinde, bağlarda, bahçelerde, ovalarda, dağlarda, çöllerde, göllerde hep hocayı hatırlayarak çiçeklerin rengine baktım. Hiçbir yeşil çiçeğe rastlamadım. Her şey zıttı ile kaimdir. Bitkilerin yeşil yaprakları, aksamları arasında çiçekler de yeşil olsaydı çiçeğin hiçbir cazibesi olmayacaktı. Merhum Profesör Doktor Ali Nihat Tarlan Hoca'nın hatırası bu makaleyi kaleme almama vesile oldu. Türk kültür ve medeniyetinde çiçeğin ve çiçekçiliğin çok önemli yeri vardır. Çiçekler bahçelerimizi, evlerimizi süslediği gibi edebiyatımıza, şiirlerimize renk ve şevk katmıştır. Türklerin iki meşhur çiçeği var: gül ve lale. Halkımız bu çiçeklere adeta aşık olmuşlar. Bunlar için şiirler, türküler söylemiş, kitaplar yazmışlardır. Çiçek gibi temiz, çiçek gibi güzel, çiçek gibi kokuyor. Bir çiçekle bahar gelmez. Gülü seven dikenine katlanır. Dikensiz gül olmaz. Çalıda gül bitmez, cahile söz yetmez gibi atasözlerimiz vardır. Türk çiçekten ayrılmaz. Son asır mütefekkirlerimizden A. Ragıp Akyavaş, Türklerin çiçekle olan münasebetine dair şunları diyor. Türk çiçeklerden, çiçek Türk'ten hiç ayrılmaz. Mabetlerimiz, evliyalarımızın merkatleri, mezar taşlarımız hep çiçeklerle süslenmiştir. Bu ince bir ruhun ifadesi değil de nedir? Bizi anlamayan veya anlamak istemeyen Avrupalılar, Türkler harpten, vuruşup dövüşmekten başka bir şey bilmezler derler. Bu bir hezeyandır.
Dini ve milli bir taassupla savrulmuş, iftiradan başka bir şey değildir. Ruhumuzun derinliklerine inebilmiş olsalardı böyle söylemezlerdi. Bizi olduğumuz gibi bilmediler. Şöyle bir zahmet edip kütüphanelerimizi ve mesela Süleymaniye ve Fatih'teki Ali Emiri kütüphanelerini ziyaret etselerdi, çiçek üzerine nice yazma eserler görürlerdi. Milletimiz bir çiçek zevki, bir çiçek tarihi meydana getirmiştir. Şiirlerimizde, edebiyatımızda çiçek kokusu bulunur. Osmanlı Devleti bina mimarisinde zirvede olduğu gibi peyzaj, bahçe mimarisinde de dünyada önderdi. Sarayların bahçelerine has bahçe, yani padişahın bahçesi denilirdi. Diğer bütün bahçeler de imkan nispetinde bu bahçelere bakarak düzenlenirdi. Devletin alim ve evliyaları da çiçekle meşgul olmuşlar, adeta bir çiçek yetiştirme yarışına girmişlerdi. Osmanlı Devleti'nde çiçekçilikle alakalı pek çok kıymetli yazma eser kütüphanemizde bulunmaktadır. Bu kitaplarda çiçek yetiştiriciliği ve çiçeklerin özellikleri hakkında günümüz botanik kitaplarında bulunmayan bilgi ve belgeler vardır. Çiçek güzellik yarışması. Günümüzde kedi köpek güzellik yarışması yapılmaktadır. Osmanlı zamanında da çiçek güzellik yarışması yapılırdı. Zengin çiçek kültürümüzle alakalı olarak Profesör Doktor Nurhan Atasoy da şu ifadeleri kullanıyor. Farklı kültürden insanlar bir araya gelip adeta bir meclis kuruyorlar ve herkes kendisinin yetiştirdiği en güzel çiçeği getirip gösteriyor. Sonra da o çiçeğin niye güzel olduğu tartışılıyor. Kimi sapı güzel, kimi çiçeği güzel, kimi yaprağı güzel diyor. Bütün bunlar uzun uzun konuşuluyor. Ardından çiçeğe bir isim veriliyor. Bunlar genellikle çok şairane isimler oluyor ve o cins çiçek artık o isimle anılıyor. Mesela Ebu Suud Efendi'nin elde ettiği ilk lale çeşidine Nuri Adın, yani cennet nuru ismi veriliyor. Bizim müthiş zengin bir çiçek kültürümüz var. Şükufenameler. Osmanlı Devleti'nde başta gül ve lale olmak üzere çiçekler hakkında pek çok kitaplar yazılmıştır. Bu kitaplara şükufename denilmektedir. Bunlara birkaç örnek verelim. Sultan 3. Ahmet Han zamanında kaleme alınan Defteri Lalezar-ı İstanbul adlı kitapta binlerce lalenin ismi, yetiştiricileri ve özellikleri çok teferruatlı olarak anlatılmaktadır. Ferahengiz adlı çiçek kitabında ise Sultan 1. Mahmud Han'ın da bu sanatla ilgilendiği, pek çok laleye isim verdiği kaydedilmektedir. Şehremini Camii İmam Hatibi Ubeydullah Efendi Netayicül Ezhar kitabında Sultan İbrahim Han tarafından 1641 yılında Sarı Abdullah Efendi'ye şükufe başıcılık, yani çiçek yetiştiricilik şeyhi beratı verildiği yazılıdır.
Bu eserde çiçek yetiştiren 202 kimse hakkında geniş bilgi vardır. Yazar çiçeklerin isimlerini elif ba sırasına göre kaydetmiştir. Profesör Doktor M. Ali Akbay. Şimdi milletimizin adeta bir sembolü haline gelmiş olan gülden bahsedelim. Gülün Türk İslam kültüründe çok önemli yeri vardır. Dünyada hiçbir millet Türkler kadar gül ile alakalı şiirler yazmamıştır. Alim ve evliyalar da şiirlerinde güle yer vermişlerdir. Peygamber Efendimizin terinin gül gibi koktuğu kitaplarda yazılıdır. Gül koklanınca ve ellere gül suyu dökülünce Peygamberimiz hatırlanır ve salavat getirilir. Nitekim Yunus Emre bir şiirinde: "Sordum sarı çiçeğe, gül sizin neniz olur? Çiçek eydür ey derviş, gül Muhammed'in teridir" demektedir. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri de Mesnevisinde diyor ki, önemli olan gül tabiatlı olabilmektir. Yani bu dünya bahçesinde dikenleri görüp onlardan incinip dikenleşmek değil, araya kış gibi çileler girse bile onları bahar iklimi ile kucaklamak, bütün aleme gül olabilmektir. Gül o güzel kokuyu diken ile hoş geçindiği için kazandı. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri de gül ve gülümsemeyi şöyle dile getiriyor. Gül, ağlama, gül bize. Ele diken, gül bize. Gül olanın yüzünde gül açılır, gül bize. Bütün Türk edebiyatında güle olan sevgiden dolayı çocuklara gül ile başlayan, gül ile biten pek çok isim verilmiştir. Gülay, Gülayşe, Gülzade, Gülbahar, Gülben, Gülcan, Gülizar, Gülsüm, Gülşen, Güldane, Ayşegül, Lalegül, Nurgül, Meralgül, Nazlıgül. Sanat tarihçisi Profesör Doktor Gül İrepoğlu gül hakkında şunları kaydediyor. Gül ile İstanbul ayrılamaz. İstanbul şiirlerinde de her zaman gül vardır. Edebiyatta da hep gül vardır. Pek çok sanat dalında gül vardır. Topkapı Sarayı'nın hemen altında Gülhane Bahçesi var. Gülhane Bahçesi sarayın gül ihtiyacını karşılamak için yapılmış bir bahçe. O yetmemiş, Edirne'de de bir gülhane yapılmış. O kadar çok gül tüketiliyor sarayda. Gülün şöyle bir özelliği de var. Gül yalnızca bir süs çiçeği değil, aynı zamanda yenilen, içilen bir çiçek. Gül suyu, gül yağı, gül şerbeti, gül reçeli şeklinde.
Bir de gül şifalı bitki. Baş ağrısından ruhi bunalıma kadar iyi gelen bir çiçek. Onun için gülü de bu kültürün bir parçası olarak görmeliyiz. Evliya Çelebi de eski payitaht Edirne'de karşılaştığı bir manzarayı şu ifadelerle anlatıyor. Edirne'deki Üç Şerefeli Camii'nin etrafı adeta bir çiçek deryası gibidir. Buradan toplanan çiçekler demetler haline getirilerek namaz safları arasına konuluyor. Milli şairlerimizden Osman Yüksel Serdengeçti, Rumeli ve Balkanların hasretini dile getirirken şöyle diyor. Açmaz olmuş kızanlığın gülleri, biz neyledik o koskoca elleri. Kızanlık, Bulgaristan'da kalan gül bahçeleriyle meşhur bir Türk şehridir. Lale'ye gelince, Osmanlı tarihinde bir devre ve İstanbul'da da bir semte ismini veren Lale de Türk kültürümüzün ayrılmaz bir parçasıdır. Bütün şükufenamelerde lalenin çeşitleri, yetiştirilmesi hakkında geniş bilgi bulunmaktadır. Lale'nin ana vatanı Orta Asya'dır. Buradan Türklerle beraber Anadolu'ya geldi. İstanbul'da ise ilk defa Şeyhülislam Ebu Suud Efendi tarafından Bolu'dan gelen bir lale soğanının yetiştirilmesiyle başladı. Üsküdar'daki büyük İslam alimi ve evliyası Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin de laleye çok önem verdiği, yetiştirdiği, teşvik ettiği Şükufename'de yazılıdır. Lale hakkında da önemli araştırmalar yapan Profesör Doktor İrepoğlu, Bizans'ın sanat eserlerinin hiçbirinde lale motifi yok. Bizans devrinde lale bilinmiyor. Ama Anadolu Selçukluları laleyi kendi sanat eserlerinde kullanmışlar. Selçukluların harikulade çinilerinde lale motifleri bulunmaktadır. Kubadabad Sarayı'ndaki çinilerinde mükemmel sivri uçlu lale motifleri vardır. Osmanlı devrinde İznik'teki sanat eserlerinde, İstanbul Rüstem Paşa Camii'nde, Sultan Ahmet Camii'nde, Topkapı Sarayı Haremi'nde, Sultan 3. Ahmet Çeşmesi'nde, Hürrem Sultan Türbesi'nde ve pek çok mezar taşlarında mükemmel, zarif, estetik lale motifleri vardır. Edirne Selimiye Camii'ndeki lalelerin güzelliği de insana heyecan verir ifadelerini kullanıyor. Profesör Doktor İrepoğlu şöyle devam ediyor. Lale'nin tasavvufta ve edebiyatımızda da çok önemli bir yeri vardır. Lale'nin yazılışındaki harfler ile Allah lafzının yazılışındaki harflerin aynı olması muhakkak ki laleye verilen kıymeti artırmıştır. Tek bir sap üzerinde tek bir çiçek açıyor. Bu da Allah'ın birliği ile özdeşleştiriliyor. Lale'nin Fuzuli ve Baki'nin şiirlerinden günümüz şiirlerine kadar çok sevilerek adı geçmektedir. Osmanlı devrinde lale ile alakalı şiirler bestelenmiş, okullarda öğrencilere okutturulmuştur. Mesela bunlardan biri. Bir çiçeğim adım lale, gül menekşe bana hale, bahçelerin melikesi, Çıldırtırım ben herkesi. Sarı, mor, al, beyaz, pembe, bulursun her rengi bende. İnce ruhlu eski Türkler sümbülden çok beni sever. Halifeler ellerinde ihtişamla taşırlardı. Sultanların bellerinde lalelerden kemer vardı. Renklerine bakarlardı, birçok isim takarlardı. Sim endamlı duşizeler, şah banular neler neler.